Lenovo dizüstü bilgisayarınızda Windows Hello ile oturum açarak biyometrik güvenlik özelliklerinden yararlanabilirsiniz. Eğer kullandığınız Lenovo dizüstü bilgisayarınızda dahili olarak kızılötesi kamera bulunuyorsa Windows Hello ile yüz tanıma özelliğini, eğer parmak izi okuyucu bulunuyorsa parmak iziyle kilit açma özelliğini kullanabilirsiniz. Bu özellikleri kullanmak için dizüstü bilgisayarınızın kurulumunu gerçekleştirirken Windows Hello'yu ayarlamayı unutmayın. Bilgisayarınızın ilk kurulum anında Windows Hello ile parmak izinizi tanımlamanız ya da yüz tanımayı tanımlamanız bilgisayarınız tarafından size öneriliyor. Eğer bu kurulumu atladıysanız ve bilgisayarınız şu anda kullanılabilir durumdaysa parmak izinizi ya da yüzünüzü Windows Hello'ya tanıtmak için bilgisayarınızın ayarlar, hesaplar, oturum açma seçenekleri menüsüne gelin. Oturum açma seçenekleri menüsüne girdikten sonra bilgisayarınızı eğer yoksa bir pin belirleyin. Pininizi de belirledikten sonra buradan eğer destekliyorsa kolaylıkla bilgisayarınıza parmak izinizi ya da yüzünüzü tanıtabilirsiniz. Parmak izi okuyucuyu en konforlu bir şekilde kullanabilmek için parmağınızın yağlı ya da nemli olmadığından emin olun. Tanımlama işlemini siz yaptıktan sonra artık çok hızlı bir şekilde bilgisayarınızın kilidini açmanız mümkün. Ve böylelikle geri kalan tüm deneyiminizde sadece parmak izinizi okutarak ya da bilgisayarın sizin yüzünüzü tanıyarak kilidinizi kolaylıkla açabilirsiniz.